İnsanlar cahil cahil yorumlar yapıyor. Yani daha bugün daha yeni yeni izlemiş, espor izlemeye başlamış insanlar. Gerçekten espor vaazı vermeye çalışıyor falan. Abi hiç gelemiyorum ya. Gerçekten hiç gelemiyorum. Ya bir yandan geçen şunu düşündüm. Normal dedim. Neden? Hatta Twitter'dan falan böyle açıklamaya çalışıyorum. İşte arkadaşlar yapmayın etmeyin. Kulüpler böyle bu kadar birbirleriyle güzel ilişkiler beslerken sizin de community olarak güzel bir şekilde başlamaya çalışmalısınız falan. Ya dedim Ferit tweet attın da dedim. Boş. Yani bunlar çok normal çünkü. Yani şu anda esporun izlenme olarak en yüksek zirvesini yaşıyoruz arkadaşlar şu an. Türkiye'de. Türkiye'de espor ilk defa bu rakamlarla izleniyor. O yüzden çok normal. Yorum yapacak tabii. Bir de Türk insanının karakteristik özelliklerinden biri şey ya, yorum yapmak her şeye. Bilse de bilmese de sanki biliyormuş gibi. Aynı futbolda da olduğu gibi. Toksikçe yorum yapmak. Çoğu böyle bizim genlerimizde olan bir hastalık yani. O yüzden tabii ki bunlar çok olacak. Baba 100K izleniyor bir maç. 80K, 90K izleniyor. Tabii ki içlerinden çıkacak yani. Ki bu anlık izlenen yani. O yayını muhtemelen 500 bin, 100 bin, 1 milyon kişi görüyor yani. Girip çıkıyor vesaire.
Yaşarım genç ölürüm ya.
Yani adam büyük ihtimal, estağfurullah.
A, pardon benim mikrofonum.
Adam büyük ihtimal bir senedir, daha bir senedir izliyor. Hani Valorant'la beraber espor maçları izlemeye başlamış. Hani izlerken de şey olarak düşünüyor. Kendi oynadığı solo queue gibi düşünüyor. Ha, o oraya piklemedi, benim de buraya piklememem lazım falan gibi düşünüyor. Veya ya ben Sova'da iyi oynuyorum, hep Sova alayım. Veya Skye'ım çok iyi, hep Skye alayım. Başka bir şey alırsam yenilirim falan gibi düşünüyor. Ya bunu bu insanlara bir şey anlatmak çok zor. Önce öğrenmeleri lazım. Bir know-how edinmeleri lazım yani bu sektörde. E-sporda. İzleye izleye böyle dinleye dinleye öğrenecekler. O yüzden sakinim, hiç şey yapmıyorum yani artık. Saldım. Toksik kitle hep olacak abi. Maalesef. Bu aralar bu kadar çok olmasının sebebi de işte Türkiye'de e-sporun bir anda böyle patlaması. Tabii bir anda böyle izleyici sayıları vesaire patladı. Güzel bir şey ama beraberinde böyle kötü olaylar da getiriyor. Yapacak bir şey yok. Sir Lüpen çok teşekkür ederim. 10 kişiye sablık hediyen için çok sağ ol hocam. Çok çok teşekkür.